Geç anne, girersin.
Oradan giremiyorum ben dar yerden.
Anne çıkma oraya, korkarım.
Tutun.
Gel diyorum. Şuraya geç, ben yer açacağım sana. Açacağım. Bir bekle. Bekle, açacağım diyorum. Allah. Bekle. E gel öne otur.
Hadi.
Oh şelale.
He.
Çok iyi yaptın. Bak.
Ay evet.
Bakayım. Hah. Kendine geldin.
Kendime geldim.
Evet.
Uzadı. Kaç aydır kestirmedim.
Çok iyi. İyi, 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 hadi.
Hadi
Gözün aydın.
tamam.
Öbür türlü ne olmuştu öyle saçın? Şekilsiz şekilsiz. O beni yolladığın
Kapanmış o.
kapanmış, yerine de gitmemiş, açılmamış. Bir yerlere yolluyorsun.
Karşıda var dedi artık.
20 yıl önceki yerlere.
Ne 20 yıl ya?
20 yıl
Ay nereden biliyorsun sen 20 yıl oldu?
kapanalı olmuş.
Hayır.